Məliyir, deyirdiler məliyirse buraya eləyir. Dana yanında diye.
Başka mal var mı yanında? He, mal olsa üstüne hoppansa belli olar.
He, mal olsa bana da. He.
Bunun danası da dişi değil mi? Sen bir ara şeyden aldın, geri verdin de şimdi bu ey sağılır mı ki? Ey sütü var mı?
O geri verdiğim bu değil he.
Bu olmadığını bilirim. Yani o geri verme sebebin sütsüz olmasıydı da.
Hiçbir şey yok idi ki ne? Bir de süt çıkmadı ya.
Boğaya gəlsə bizim inəklər doysun.
Bunun süt durumunun adı ile bu gençti mi?
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Tam doğup da.
Bu sene birinciyi doğub.
İlk doğandı da.
He. Bu kaç liraya aldın?
11.
Onu 10,5 almıştın öyle mi o birini?
10.700 almıştım.
He.
Onu namaz mı aldı?
He.
Namaz 10.400'e değil aldı.
10.400 alıp ama o bundan ufak idi ya.
Oho!
300 lira fazla saydı.
Fazla sayması değil ki mal. He, oradan kaçtı.